Selena. Selena'cığım.
Of, olamaz.
Ah, canım hoş geldin. Ben de tam senden bahsediyordum.
Ay bu kadın da bir sıcak bir soğuk, yani ne yapacağını karar ver... Kime bahsediyordunuz?
Kime? Hiç kimseye, kendi kendime. Ay diyordum ki Selena'cığım nasıl acaba, ne yapıyor? Nasılsın, iyisin inşallah?
E, iyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız Fitnat Hanım?
Selena'cığım vallahi darılırım. Fitnat Hanım yok. Bana lütfen Fitnat de.
Peki Fitnat.
Hı. Ee, neler yapıyorsun bakayım, anlat birazcık.
Ne yapayım bildiğiniz gibi. Yani Burak'la bir şey konuşmaya gelmiştim.
Zaten başka bir halt için gelsen şaşardım.
Efendim?
Aa, ne iyi etmişsin diyorum. Bak isabet olmuş, ben de seni arayacaktım.
Beni arayacaktın. Ne için?
Ee, yarın akşam kaçta geleyim diye.
Yarın akşam.
Evet, Burak Bey'in arkadaşlarını yemeğe çağırmışsın ya.
E, evet de.
Ay biliyorsun sene sonu malum o kadar çok işim var ki. Ama ama Burak Bey'in mesai arkadaşı olarak gelmemem ayıp olur değil mi?
<laughs> e, şey aslında...
Ay, ay ben inanmıyorum. Pot kırdım değil mi? Patavatsızlığıma bak. Yoksa sen beni davet etmeyi düşünmüyor muydun? Ben de ne bileyim Burak Bey'in arkadaşlarını yemeğe çağırdığını duyunca.
Yok, tabii ben sizi kastetmiştim.
Ah çekinme, söyle şekerim gerçekten. Yani ne bileyim belki istemezsiniz. Ben evimde tek başıma öyle sıkıla sıkıla otururum.
<laughs> Yok, estağfurullah. Yani olur mu öyle şey? Siz de davetlisiniz.
Ah canım benim ne şekersin, ben de öyle tahmin etmiştim. Ee, gelirken ne getireyim, sarma falan ister misin?
Yok, istemem. Yani siz gelin ben yemekleri hallederim.
Korktu tabii benim güzel yemeklerimi duyunca.
Efendim?
Aa ne güzel ne güzel. O zaman yarın akşam görüşmek üzere. Hadi bye.
<clears throat> Görüşürüz Fitnat.
Fitnatmış. Hemen de sırnaştı. Fitnat. Sanki babasının asker arkadaşı.
Ah, olamaz ya. Yani sanki Hades'in verdiği ceza yetmiyordu. Bir de Fitnat'la uğraşacağım. Uf. Burak.
Selena, bu ne güzel sürpriz. Yoksa çok mu özledin beni?
Özledim tabii de ben başka bir şey konuşmak için geldim. Yani yemekle ilgili.
Aa evet, biraz önce Koray'la konuştum. Yarın akşam Gülay'lara yemeğe davetliymiş.
Aha bu süper. Yani şey, e, biz de başka zaman yaparız yemeği. Yani Koray'ın da işi varmış madem.
Yok yok, bir bahane bulur mutlaka gelirim dedi. Hatta Selena'nın yemeklerini kaynanamın yemeklerine tercih ederim bile dedi. Sakın Gülay'a söyleme.
Yani bu durumda geliyorsunuz.
Evet evet geleceğiz. Ama öyle çok kalabalık olmayacağız. Koray gelecek, Serdar gelecek, ha bir de Esra. İşi olmazsa bir de Abidin.
Peki madem.
Aslında bakarsan yarın yemeğe ben gelemiyordum.
<laughs> Niye?
Fitnat Hanım tutturdu, çok iş var. Yarın akşam mesaiye kalıp bana yardım eder misiniz diye.
Fitnat Hanım mı?
Evet ama neyse ki ben kurtulmayı başardım.
Ee, Selena'ya yarın yemeğe davetliyim dedim. Vallahi okulda zor katlanıyorum, bir de yemekte hiç çekemeyeceğim.
Ya aslında...
Yoksa yemeğe onu da mı çağırsaydık? <laughs> Düşünsene, intihar gibi bir şey.
<laughs> Evet ama aslında çağırdık bile.
E, ne? Nasıl çağırdık?
<laughs> Yani zorla kendini davet ettirdi de denebilir.
Selena olamaz.
Ya ama ne yapayım Burak? Yani sen söylemişsin Fitnat Hanım'a beni de arkadaşlarımı da davet etti diye. O da beni biraz önce çevirip dedi ki beni davet etmişsin çok teşekkür ederim. Yani zorla davet ettirdi.
İptal ettik deseydin.
Ya sence gelip kontrol etmez mi?
Tabii ki eder. Fitnat Hanım bu. Neyse, yapacak bir şey yok. Başa gelen çekilir.
Hmm. Peki gerçekten iptal etsek?
Yok, öyle bir şey olamaz. Çocuklara çok ayıp olur. O kadar heveslendiler. Aa, ben derse geç kalacağım. Kurtarma yazılısı yapacağım daha. Görüşürüz.
Tamam.
Aa, vaktin varsa sen Fitnat Hanım'a çık. Ben de çıkışta sizin yanınıza geleyim.
<laughs> Yok ben almayayım.
<laughs> Görüşürüz.
<laughs> Görüşürüz.